Bugün tarih 29 Mart 2025. Yarın Ramazan bayramı var. Şu an burada Tonya'nın pazarı var, halk pazarı var. Buraya geldik.
Ne çekiyorsun, ne anlatalım?
Değil mi?
Her şeyi kötü demeyelim.
Abi yok, şöyle bir şey. Güzel. Tonya'ya ait güzel ne varsa anlatabilirsin abi.
Bilmeyisin kardeşim, çekeyirim sancıları. Şu karşıdan aşağıda yaşım geliyor yaşım.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, geldim. Oo, harika. Kolay gelsin, hayırlı işler. Lastikler güzelmiş.
Aynen. Buranın ayakkabısı.
Kolay gelsin abi.
Sezonu açtın başkan.
Aynen aynen, açtım geldim ya. Geldim sonra. Hoş bulduk, sağ ol, sağ ol.
Yaylaya mı gittin?
Geçen gün yaylaya çıktım, bizim Haçka Yaylası'na çıktım.
Kaç tane yüz?